Aşırı aktif mesanenin idrar kaçırma sebeplerinden biri olduğunu biliyoruz. Nedir bu aşırı aktif mesane kavramı hocam?
Aşırı aktif mesane, sık idrara gitme, geceleri idrara kalkma, sıkışma ve sıkışma ile idrar kaçırma durumlarından oluşan aslında bir belirtiler kompleksi olarak adlandırabiliriz. E, oldukça sık görülen bir durum aslında. Bu konuda yapılmış birçok çalışma var. E, ülkemizde de yapılmış çalışmalar var ama yüzde on civarında bütün toplumda böyle bir durum olduğunu biliyoruz.
E, aşırı aktif mesanede tedavi seçenekleri nelerdir?
Aşırı aktif mesanede tedavi seçeneklerini e, gruplandırmak lazım. Bir e, aslında hayat tarzı değişikliği diyebileceğimiz bir takım tavsiyelerimizden oluşan, yeme içme ile ilgili bir takım tavsiyeleri de içeren e, bir ilk tedavi, ilk yaklaşım durumumuz söz konusu. Bununla birlikte genellikle ilaç tedavileri öneriyoruz. Eğer bununla başarılı olamazsak o zaman bir sonraki basamağa geçmek durumu söz konusu ki bunu üçüncü basamak olarak adlandırmak mümkün aslında. Burada botoks, yani botulinum nörotoksini enjeksiyonu veya nöromodülasyon teknikleri gündeme geliyor. Eğer bunlarla da bir sonuç elde edemezsek en son aşamada bir takım cerrahi tedavi yöntemlerinden bahsetmek mümkün.
Peki aşırı aktif mesanede botoks uygulaması konusunu biraz açsak.
Tabii.
Yani nasıl uygulanır? Kolay mıdır? Yan etkileri nelerdir gibi.
Ee, şöyle, mesanenin içine aslında enjekte e, edeceğiz botulinum nörotoksinini. Bunu nasıl gerçekleştireceğiz? Endoskopik bir e, alet yardımıyla, yani mesane içine girerek özel geliştirilmiş iğneler yardımıyla bunu yapmak mümkün. Aslında e, aşırı aktif mesane ya da detrusor adelesinde, yani mesane adelesinde oluşan kasılmaların sebebine göre değişen dozlarda bu ilacı uygulamak mümkün. E, aslında başka yöntemler, başka e, endikasyonlarla da e, uygulandığını biliyoruz botoksun. Buradaki ana prensip de mesane adelesini belli bir süre idrarı depolarken bloke etme prensibinden kaynaklanan bir durum. Tabii endoskopi girince işin içine o zaman bir e, anestezi gereksinimi olabilir mi diye bir soru gündeme gelebilir. Lokal anestezi altında bükülebilir aletlerle de uygulanabilen bir durum bu aslında. Ama günlük pratikte çoğunlukla ülkemizde e, anestezi altında, hafif bir anestezi de olsa anestezi altında uygulanan bir yöntemden bahsediyoruz. Mesanenin değişik yerlerine Belli dozlarda enjeksiyon yapmak gerekiyor. Bunların teknikleri zaten belirlenmiş durumda. E, yapıldıktan sonraki süreç nasıldır diye e, eğer e, düşünürsek, burada e, etki süresinin belirli bir döneme has olduğunu söylemek mümkün. Tabii doza da bağımlı olmakla birlikte süre genellikle altı ila dokuz ay arasında sürüyor ki son çalışmalar endikasyona göre değişmekle birlikte yedi buçuk dokuz ay arasında değiştiğini gösteriyor. Dolayısıyla hani bu yöntem sonunda etkinin giderek azaldığını ve tekrar enjeksiyon ihtiyacı ortaya çıktığını aslında hastanın kendisinin de belirlemesi ya da hissetmesi ve hekimine başvurması mümkün.
Hı hı.
Tabii komplikasyonları olan bir yöntem ya da istenmeyen etkileri olan bir yöntem olduğunu söylemek lazım. Bunlardan en birincisi idrar yapma zorluğu oluşması. Bu etkiler geçici. E, zaten hani en e, şeyde söylediğimiz gibi altı aylık bir etki süresi var ama genellikle e, ilk dönem sonunda çok önemli oranda, yani yüzde doksan sekiz oranda etki süresinin e, komplikasyon durumunun ortadan kalktığını, yani idrar yapma zorluğunun ortadan kalktığını biliyoruz. Bir ikinci de istenmeyen etki idrar yolu enfeksiyonlarının sık görülmesi bu hastalarda. Dolayısıyla biraz da idrar yolu enfeksiyonlarıyla mücadele etmek gerekebilir.
Botoks uygulamasının e, sorunlu olacağı ya da bizim tıbbi deyişle kontrendike olduğu, uygulanmaması gereken durumlar var mı?
Güzel soru. Tabii kontraindike olduğu durumlar var. Daha doğrusu özellikle şuna dikkat etmek lazım. Ee, başka nörolojik problemler varsa, biraz önce söylemeye çalıştım, bazı nörolojik sebepler dolayısıyla da e, bu durum ortaya çıkabilir. E, onu aşırı aktif mesane değil de detrusor aşırı aktivite ya da nörojenik kaynaklı detrusor aşırı aktivite olarak tanımlıyoruz. Bu tip durumlarda kümülatif doz çok önemli. Dolayısıyla eğer hastaya başka yerlere de e, yapılıyor ise o zaman e, o kümülatif dozu bilmek lazım. O dozun üstüne çıkmamak lazım. Bir de eğer etkisiz olmuşsa tekrar uygulama için belli bir zamanın geçmesini beklemek durumundayız. Bunun dışında e, örneğin gebelere uygulama konusunda çok e, net bir bilgimiz yok. Dolayısıyla bu tip e, hastalarda uygulamadan çekiniyoruz. Ya da e, özellikle solunumla ilgili bir takım nörolojik problemler durumunda da solunumu etkileyebileceği düşünülerek e, genellikle uygulama bu hastalarda yapılmıyor.